Kuyumuzu kazıyorlardı. Türkiye ve Mısır'dan tarihe geçecek proje. Türkiye'nin Libya'daki faaliyetlerinden rahatsız olarak Ankara'yı Amerika Birleşik Devletleri'ne şikayet eden Mısır ile dikkat çeken bir hamleye imza atılı. Star'da yer alan habere göre, Mısır'ın başkenti Kahire'ye yapılacak 2000 kilometrelik yüksek hızlı tren projesinin, Süveyş kanalından Marsa Matruh'a kadar uzanan 660 kilometrelik yeşil hat kısmına ait elektrifikasyon işleri Türk şirket tarafından yapılacak. Mısır Tünelleri Ulusal Kurumu tarafından Mısır Yüksek Hızlı Tren Projesi Yeşil Hat için yapılan ihale sonucunda, Yapı Merkezi Holding'e bağlı grup şirketi Yapıtel, ana yüklenici Siemens Orascom'du Arab Contractors Konsorsiyumu'yla 2 Eylül'de sözleşme imzaladı. Saatte 250 km hızında olacak projede, öncelikli olarak montaja hazır 120 km çift hat için katener montaj işleri gerçekleştirilecek. Yapıtel Genel Müdürü Serdar Güler, Mısır'ın ulaştırma altyapısına 50 milyar doların üzerinde yatırım yaptığını belirterek, söz konusu yatırımlarla bölgesel lojistik üs olma yolunda ilerlediğini söyledi. Güler, Yapıtel olarak bu projede yer almanın yeni pazar ve iş fırsatlarını beraberinde getireceğini ifade etti.